Balık avımız 2 gün öncesinden takımları, makineleri bakım ve tamiratla başlıyor an itibariyle. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bu da makinenin bilyesi. Hani 1 bilye, 2 bilye, 3 bilye, 5 bilyeli makine muhabbeti bu işte. Rulman yani. Bilye dedikleri bu. Bu bir bilyeli bir makine. Hı. Pas içinde. O yüzden çalışmıyor makinemiz. Şimdi temizlik, bakım, bakacağız. İnşallah olur. Olmazsa diğerlerinden bir tanesini söküp takmayı düşünüyorum. Bakalım. Nasip. Bu da makinemizdeki diğer bilyemiz. Kol tarafındaki. Gerçi iki tarafa da takılıyor kol ama. Yani 1 artı 1 bilye. 1 artı 1 bilye bu işte. 1 artı 1 rulman. Bilye muhabbeti bu. Biri ileri, biri geri. Böyle düşünün. Yani 1 artı 1 vitesli. Bu rulmenlerin sayısı sarışta ne kadar çoğalırsa makine o kadar sağlam oluyor deniyor. Ama lakin bu şeye göre de değişir. Makinenin kalitesine göre. Makine Çin'de yapılmıştır. Çin malıdır. 20 tane bilye koysan ne olur? 20 rulman koysan ne olur? Ya da bakmazsın. Tuzlu su içine girer. Orada kalır. Burada bir kortizon oluşturur. Pas oluşturur. Hayat biter yani. Anlamıyorsan sökmesinden takmasından makine çöp. Hele şu zamanda sokağa atılacak paramız yok yani hiçbirimizin. Yani en azından benim yok. O yüzden elimden geldiğince tamir etmeye çalışıyorum. İnşallah başarırım. Bunun için kimseden de şey almadım, onu söyleyeyim de. Hani bir video izlemedim, bir yerden bir ders almadım. Tamamen böyle sanayi çocuğu olmanın avantajı ve merakıyla Söktük bakalım. Ya nasip. Saat 12 canım amcam. Gördüğün gibi. Küçük balıkçımız. Ne yapayım babacığım? Tamirat mı? Evet, bozuk. Tamir edeceğiz baba. Onu da yapacağız. Hadi şunu çevir görsün. Göreyim. Hadi. Çevir bunu. Evet, o bocuk bocuk oğlum. Bocukmuş. Bocuk. Aferin oğluma. Aferin oğluma. 10 artı 1. Yani 10 milyon. Şimdi hepsini söktük. Aslında çok eski bir makine. Şöyle yetiştireyim. Bunları da küfü görüyorsunuz. Biraz silmeye çalıştım. Bilyelerin bir kısmını içine atmalıyız. Bayağı bildiğin küf içinde yüzüyormuş makine. Tuzlu suyun nimetleri. Aslında uğraşmam bu makineyle ama bu benim aldığım ilk makine. O yüzden bunu deneyeceğim. Biraz önce yaptığım makine dönüyor ama çok randımanlı değil. Bunun da şu alt düğmesi çalışmıyor. Diğer yerler tamam. Burada birazdan bakacağım. Aslında onları yapardım tamamen ama belki dedim buna rulman lazım olabilir. Onun rulmanlarını bunu aktarıp böyle bir Frankenstein gibi şey yapabilir miyim? Rulmanın biri de burada.
Takılma yatakları bayağı pis. Şimdi temizleyelim. Çayımızı içelim. Birazdan bir temiz halini çekeriz. Sonra da toplarız. Toplamaya başladık. Hadi bakalım. Oltanın son hali bitti. Topladık. Şu an çalışıyor. Merada deneyeceğiz. Ondan sonra iş üstünde göreceğiz. Masanın üstünde çalışıyor. İnşallah Merada da çalışır. Dediğim gibi hani çok kaliteli bir olta değil. 15 senelik bir olta. Ama işte aldığım ilk olta olduğu için bu kadar uğraştım. İnşallah çalışır. Da balık çekerken de bir güzel video çekeriz inşallah. Hadi bakalım, rast gelsin bize. Uğran ne ola ki? Hadi. Yapma, al.